Bir varmış bir yokmuş. Bizim gibi, hele hele sizin gibi masal severler çokmuş. Hoppala hoptan, azdan çoktan. Anam bana bir ceket diktirdi, çerden çöpten. İlikleri sarımsaktan, düğmeleri koca koca turptan. Sonra bir de gemi yaptırdı karpuz kabuğundan. Ben de başıma bir şapka kondurdum su kabağından. Oldum mu size kaptan? Atladım gemiye. Yetmiş karga tayfa oldu, girdi emrime. Dedim ki alarga, açıldık enginlere. Ah ah akşam oldu, efkarlandım ben yine. Çağırdım geminin masalcı başını. Masalcı başı, yediysen sıcak aşını, anlat bize masallarını. Başladı masalcı başı masallarını anlatmaya, balı kaymağı birbirine katmaya. Evet çocuklar, ben de oradaydım. Dinledim bu masalı ve çok beğendim. Şimdi ben de size Kınalı Göğüslü Serçe'nin masalını anlatacağım. Ben diyeyim yüz yıl önce, siz deyin milyar yıl önce. Ben diyeyim Kaf Dağı'nın arkasında, siz deyin Atlas Tepesi'nin arkasında yemyeşil bir orman varmış. Öyle bir ormanmış ki burası. Ağaçlar, hayvanlar, insanlar hayal kurar, birbirlerine masallarını, hikayelerini anlatır, mutlu mesut barış içinde yaşarmış. Bu ormanın bir de kocaman bir gökyüzüsü varmış. Masmavi. Bazen çocuklar bu gökyüzünde uçurtmalar uçururmuş. Bazen gökyüzünden gökkuşağı çıkar. Çocuklar o gökkuşağının etrafında dolaşırlarmış. Birbirlerine masal anlatıp, hayal kurup kıkırdaşırlarmış. Bu ormanda hayvanlar da masal dinlemeyi çok severmiş. Bir ağacın altına toplandıkları zaman başlarlarmış hikayelerini anlatmaya, hayallerini kurmaya. Bu durumdan gökyüzü de çok mutluymuş. Herkesin böyle sırt üstü yatıp gökyüzüne bakıp bulutları şekilden şekile, cisimden cisime benzetmelerinden çok hoşlanırmış.
Fakat bir gün ne olmuşsa olmuş, olanlar olmuş. Gökyüzü artık hiç hayal duyamaz olmuş. Galiba insanlar hayat telaşından dolayı hayal kurmayı bırakmışlar. E haliyle çocuklar ve hayvanlar da. Gökyüzü bu duruma çok sinirlenmiş. Esmiş, gürlemiş, hırçınlaşmış ama hiçbir tepki alamamış. Demiş ki en iyisi ben yeryüzüne biraz yaklaşayım. Belki ben duymuyorumdur. Başlamış gökyüzü aşağıya, yeryüzüne doğru yaklaşmaya. Tık, tık, tık. Yaklaşmış, kulak kabartmış. Hiç kimseciklerin ne kahkahasını, ne güzel hayallerini duyabilmiş. Demiş ki ben en iyisi biraz daha yaklaşayım yere. Tık, tık, tık. Yaklaşmış. O kadar yaklaşmış ki dağların tepesine gelmiş, çatır çutur sesler çıkmış. İnsanlar böyle ne oluyor diye bakmış ama suratları asık, hiç birbiriyle konuşmuyorlar, hayal kurup eğlenmiyorlar. Gökyüzü benim biraz daha aşağıya inmem gerekiyor diye düşünmüş. Tık, tık, tık. Ah o da ne? Artık o kadar aşağıya inmiş ki ağaçların dalları yan yatmış. O güzelim ormandaki uzun boyunlu, uzun bacaklı zürafalar boyunlarını eğik gezmek zorunda kalmış. Yine de hiçbir şey duyamamış gökyüzü. Ama tam o sırada böyle yeni yeni büyümüş bir ceviz ağacının orta dalında çatır çutur çatır çutur bir sesler duymuş. Gökyüzü hemen bütün dikkatini oraya vermiş. Bir de ne görsün? O küçük yumurtadan böyle tüyleri ıslak ıslak, gagası ıslak ıslak bir yavru kuş çıkıyor. O yavru kuş yumurtasını kırmış, dışarıya çıkmış, böyle etrafına bakınmış, ötmeye başlamış. Annesi hemen o yavru kuşu doyurmuş, onunla oyunlar oynamış, ona hikayeler anlatmış. Böylelikle yavru kuş artık tek başına uçabilecek hale gelmiş de Uçacak bir gökyüzü yok. O da ne yapmış? Ağaçtan inmiş, çayırlara uzanmış. Acaba demiş, annemin hikayelerinde, masallarında anlattığı gibi ben de gökyüzünde uçabilecek miyim? Uçup taklalar atabilecek miyim? Taklalar atıp rüzgarlarla dans edebilecek miyim? Diye düşünmüş. Bunun için gökyüzünün yukarıda olması gerekiyormuş. Şimdilik bu pek de mümkün değilmiş. Böyle bizim göğsü kınalı serçemiz sırt üstü çayırlara uzanmış, düşünmeye başlamış. Düşünmüş, düşünmüş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Uzatmış incecik bacaklarını havaya. Eğer demiş ben bu gökyüzünü tekrar yukarıya itersem belki de bu istediklerimi yapabilirim. İtmiş, itmiş, hiç oynamamış yerinden. Biraz daha itmiş, itmiş, hiç oynatamamış yerinden. Sonra o sırada oradan boynunu eğmiş bir şekilde zürafa geçiyormuş. Hey, serçe kardeş, ne yapıyorsun sen orada diye sormuş. Ben gökyüzünde annem gibi uçmak, taklalar atmak, şarkılar söyleyip rüzgarla dans etmek istiyorum. Bu yüzden gökyüzünü eski haline getirmek için onu yukarı itiyorum demiş. Zürafa bir kahkaha atmış. Ha ha ha! Sen bu çırpı bacaklarınla bunu yapabileceğini mi düşünüyorsun? Bence bu hayalinden vazgeç demiş. Peki bizim serçe ne yapmış sizce? Vazgeçmemiş, yine de devam etmiş. O sırada büyük kulaklı, büyük hortumu olan fil görmüş olayı. O da serçenin bu hayalinden vazgeçmesi gerektiğini söylemiş. Derken aslan gelmiş, sincap gelmiş. Hiç kimse serçeye yapabileceğine inanmamış. Tam o sırada sarı saçlı, papatya elbiseli bir çocuk geçiyormuş. Görünce serçeye ne yaptığını sormuş. O da anlatmış başından geçenleri. Bizim bu kız çocuğu çok heyecanlanmış. Ben demiş, ben sana yardımcı olabilirim. Hemen o da sırt üstü çayırlara uzanmış, ayaklarını dikmiş, başlamış serçeye yardımcı olmaya. O sırada birlikte birbirlerine hayallerinden bahsetmeye başlamışlar. Gökyüzü bunu duyunca birazcık kıpırdanmış. Ama çok fazla değil.
Bu hareketi görünce orada bulunan zürafa, fil, karıncalar bence bu işi bir araya gelirsek başarabiliriz diye düşünmüşler. Hepsi sıralanmışlar, birbirleriyle sohbet muhabbet ederek gökyüzünü yukarıya doğru kaldırmışlar. Evet, başarmışlar çocuklar. Gökyüzü eski yerine gidince kara kara bulutlarını ortadan çekmiş. Sapsarı ışığıyla güneş her tarafı aydınlatmış. Bizim hayvan dostlarımız, çocuklar artık birbirleriyle sohbet edip, muhabbet edip kıkırdaştığı için gökyüzü onları dinleyip onlarla mutlu olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Bir tanesi hayal kurmaktan hiç vazgeçmeyen bütün çocuklara, bir tanesi bu masalı benden önce anlatmış bütün masalcılara, bir tanesi de bu masalı ilgiyle dinleyen siz.